Hayırlı olsun üstadım.
Teşekkür ederim Sayın Müdürüm.
İyi günlerde kullanmanızı dileriz.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Tarhanayı pişirdim, köpüğünü taşırdım. Tarhanayı pişirdim, köpüğünü taşırdım. Güllü kızı görünce ben aklımı şaşırdım. Güllü kızı görünce ben aklımı şaşırdım. Şu Burdur'un pazarı, sırma saçlı kızları. Şu Burdur'un pazarı, sırma saçlı kızları. Güllü kıza değmesin ya dellerin nazarı. Güllü kıza değmesin ya dellerin nazarı. 2019 yılına kadar hep ustamalı türküler çaldım, söyledim. 2019 yılından bu yana da kendi eserlerimi icra ediyorum. Radyolarda, televizyonlarda eserlerimi seslendirdim. Bu fırsatı buldum. En son da Kültür Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu saz ve söz icracıları, mahalli sanatçıları ve türkü yakıcıları olarak belgemi aldım. Çünkü yarın evlatlarımıza, torunlarımıza bırakacağımız hem eser kaydı olarak hem belge olarak bir anı olsun istedim. Bunun için Kültür Bakanlığı'nın açmış olduğu artık yarışma mı diyelim yoksa eleme mi diyelim katıldık. Başarılı da olduk, mülakat da olduk tabii.
Mülakat mı?
Başarılı da olduk. Bunu bizi diyelim Bakanlık Komisyonu da uygun gördü. Bugün de Sayın Mustafa Tokat müdürümüzden belgemizi aldık. Yaşananları söze ve tele dökmeye çalışıyorum. Yaşanmışlıkların yani saza ve söze dökülmesidir. Koca pınar akmaz mı, yar yüzüme bakmaz mı? Koca pınar akmaz mı, yar yüzüme bakmaz mı? Dalda torbam asılı, içi katık basılı. Öyle bir yar sevdim ki ne gerçek ne asılı.
Yarim gelir yayladan, keçileri samadan. Mevlam bizi kavuştur, zalim baban duymadan.